Evet, bugün Cevat Şakir Kabaağaçlı, bizim sevdiğimiz ismiyle Halikarnas Balıkçısı'nın 131. doğum yılı. Biz bugün, daha doğrusu yarın doğum yılı, bugün bu doğum gününü kutlama etkinliklerini başlatıyoruz. Ve çok önemli bir yine açıklamayla bunu başlatacağız. Ben öncelikle bizi bugüne getiren çalışmayı yapan bütün arkadaşlarıma, başta Deniz Müzesi'nin kurucusu, kurucu irade olan sevgili Ticaret Odamız, Deniz Ticaret Odamız, belediyemiz, bizden önceki yönetimimiz sağ olsunlar. Yine Deniz Ticaret Odası'na çok önemli bir bağış yapan Hasan Güleşçi büyüğümüz, onu da anmak isterim. Ve bizi Deniz Müzesi'ne getiren sürecin mimarı ve bugün yine doğum gününü kutladığımız değerli büyüğümüz Cevat Şakir, Halikarnas Balıkçısı, ona da yine şükranlarımı sunmak istiyorum.
UNESCO evrensel kişileri, önemli insanları, dünya kültürüne katkıda bulunmuş şahsiyetleri kendi listesine, programına alıyor ve onlar için anma programı, kutlama programları, etkinlikleri düzenliyor. Geçmişte ilk defa ülkemizden Mustafa Kemal Atatürk 100. doğum yıl dönümünde 1981 yılında anıldı. Arkasından oldukça çok önemli Türk şahsiyet ve önemli kişi UNESCO tarafından anıldı. Bu sene UNESCO'nun programında Yunus Emre var ve Hacı Bektaş Veli var. Ve böylece bütün dünya kamuoyu bu iki tane önemli değerimizi bu sene ayrıca duymuş olacak. Yalnız UNESCO'nun bir kriteri var, o da şudur. Bu tür şahsiyetlerin dosyasının hazırlanması lazım, dört dörtlük bir dosyasının hazırlanması lazım ve 50. veya 100. ölüm veya doğum yıl dönümünün katlarında ancak anılabilirler.
Sadece mavi yolculukla kalmadı. Balıkçılığı, tabii bazı tarım işlerini de yani adalardan getirdiği mandalinasıyla.
Halikarnas Balıkçısı'nın diktiği ağacın altında bu arada bu söyleşiyi yapıyoruz. Bu büyük okaliptus balıkçının yine bizlere bir armağanıdır. Büyük bir anıttır. Burada bu da ayrı tabii bir bizim için heyecan ve gurur kaynağı. Bir seyir terası yaptık, Halikarnas Balıkçısı seyir terası. Tam da Halikarnas Balıkçısı'nın yokuş başından Bodrum gördüğü yere bir seyir terası inşa ettik. Orada da yarın bir açılışımız olacak, bekliyoruz. Yine aynı şekilde şu anda Türk Kuyusu Caddesi'nde Belediye binamızın karşısında kalan yine Bodrum'un karakteristik binalarından bir tanesini belediye olarak satın aldık. Ve burayı da Halikarnas Balıkçısı Bodrum Belgeliği olarak çok yakın bir zamanda faaliyete sokuyoruz. Bu ne demek? Halikarnas Balıkçısı Bodrum Belgeliği'nde Bodrum'la ilgili ezelden ebede bütün basılı, yazılı, görsel ne varsa bütün belgeyi, bilgiyi toplayacağız oraya. Ve Halikarnas Balıkçısı'nın burada tabii çok önemli bir yine köşesi ve bölümü olacak. Evet, değerli basın mensupları, ben resmi başvuruyu imzayla, belediye başkanı imzasıyla gönderiyorum. Ayrıca yine bu başvuruya katkı sağlayacak olan mektubu da meslek odalarımız ve sivil toplum kuruluşlarımız temsilcileri imzalamaktadır.
Balkan Savaşı, Çanakkale Savaşı, İstiklal Harbi, tüm bu dönemleri yaşamış ve nihayetinde Cumhuriyet'e geçen süreçte ailenin yoksullaşmasıyla artık burjuvaziye girmiş bir ailenin hikayesinden Cevat Şakir'in yaşam öyküsüne ulaşıyoruz. Bu döneminde, yani hayatının giriş sürecinde aslında ilk mesleğini Babıali'de basın yayın hayatında çevirmen olarak önce, daha sonra da çizer olarak var ettiğini, kendini baştan yarattığını görüyoruz. Tıpkı basın yayın dünyasında da, yani bugünün grafik tasarımcıları aslında, bugünün illüstratörleri onların da mesleğinin öncüsü olmuştur. Dolayısıyla benim mesleğim atası basın yayın mantığıyla magazinleştirdiği bir anlayışı görüyoruz. Dolayısıyla çok özgün işler. Türkiye açısından çok özgün. Bunu tabii Batı ile kıyaslamak çok doğru değil. Bizim kendi anlayışımız, kendi kültürümüz içerisinde.